Benim şeyhim müceddittir. Ali FERŞADOĞLU fersadoglu@yeniasya.com 26 Ağustos 2023, Cumartesi. Dünya, hayatı tekamül ve gelişim üzerine bina edilmiştir. Ey iman edenler, iman ediniz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, imanınızı, La ilahe illallah ile yenileyiniz, mealindeki emirleri gereğince. İmanımızı da tecdide mecburuz. Öte yandan, yiyip içmekle hücrelerimizi yeniliyoruz, yeni hücrelere de yeni iman aşılamalıyız. İnsanın hem şahsı, hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için, her zaman tecdidi imana muhtaçtır. Hem insanda bu taaddüt ve teceddüt olduğu gibi, tavattun, mesken ettiği alem dahi seyyardır. O gider, başkası yerine gelir. Daima tenevvü ediyor, her gün başka bir alem kapısını açıyor. İman ise, hem o şahıstaki her ferdin nurmu hayatıdır, hem girdiği alemin ziyasıdır. La ilahe illallah ise, o nuru açar bir anahtardır. Hem insanda madem nefis, heva ve vehim ve şeytan hükmediyorlar, çok vakit imanını rencide etmek için, gafletinden istifade ederek, çok hileleri ederler, şüphe ve vesveselerle iman nurunu kaparlar. Kur'an'ı anlamıyoruz, nasıl yenileneceğiz? Ana dili Arapça olanlar bile Kur'an tam anlamıyor. Biz nasıl anlayıp yenileneceğiz? Mealen, eğer bilmiyorsanız ilim sahiplerine sorun, diye ferman edilir. İlim sahipleri de sıradan değil, verrasihune fil ilmi, derin ilim sahipleridir. Ayrıca, Nisa Suresi, 59. 83, 125. ayetleri ve muhakkak ki Allah, bu ümmete her 100 sene başında dinini yenileyen bir müceddit gönderir, mealindeki hadisinde belirtilen müçtehit ve mücedditlerdir. Her asırda dine ve imana tam hizmet eden mücedditler geldikleri gibi, bu acip ve komitecilik ve şahs-ı maneviki dalaletin tecavüzü zamanında bir şahs-ı manevi müceddit olmak lazım gelir. Ehli tarik bir kardeşimizle sohbet sırasında, benim şeyhim bu zamanın müceddididir, dedi. Evet, olabilir ama umumi müceddit midir? Meseli, imân esasları, İslâm şartları, ibadet, ahlak, ukubatın yüzlerce alt başlıkları, tüm İslam ilimleri literatüründe geçen kelime ve mefhumları, içtimai siyasi ölçü ve stratejileri hakkında yeni ve orijinal ne söyledi? Her şeyi ispat ve izah eden Risale-i Nur, mücedditliğinin delilidir. Sükût ile ikrar ve tasdik etti. Bir de okusalar.